Herkes aynı araçlara sahiptir günün sonunda. Yani baktığınızda fotoğrafçıların kullandığı temel programlar vardır. Farklı alternatifleri de vardır. Hepsi benzer görevleri üstleniyordur. Benzer arayüzlere ve özelliklere sahiptir. Yani burada programdan bağımsız olarak hepsi bütün tasarımcılara aynı araçları sunar. Photoshop içerisindeki araçlar, standart gelen araçlar değişmez. İşte kalem aracı herkeste vardır. İşte Rectangular Tool herkeste vardır. Brush'lar herkeste vardır. Herkese selam, ben Sinan, Designer Talks'a hoş geldiniz. Bugün sizlere biraz yazılım taraflarından bahsedeceğim. Yazılım sektörüyle ilgili değil, tasarımcılar olarak kullandığımız yazılımlardan biraz bahsedeceğim. Bu yazılımları kullanırken neden bu yazılımlarda ustalaşmalısınız? Kullandığınız yazılımları çok iyi bilmelisiniz. Bunların size ne gibi faydaları olacak? Biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Çoğu zaman insanlar, bu işin içerisinde olmayanlar ya tasarım ya deyip konuyu geçebiliyorlar ama arka tarafta aslında çok fazla teknik bilgi gerekiyor. Çok fazla yazılımlarla haşır neşir olmak gerekiyor. Bazı programları neredeyse sabah ilk iş olarak açıp gece mesainiz bitene kadar açık tutmanız gerekiyor. İşin bu tarafı birazcık göz ardı edilebiliyor ama biz tasarımları yaparken tasarımcılar olarak bu programlarla sürekli haşır neşiriz, sürekli kullanmak zorundayız. Ve bu programları ne kadar efektif kullanırsanız da aslında hem iş akışınız iyileşmeye, hızlanmaya başlıyor hem de yaratıcılığınız da gelişmeye başlıyor. Burada biraz farklı bir yerden örnek vererek girmek istiyorum. Beni takip edenler, tanıyanlar biliyordur belki. 20 küsur yıldır aslında ben müzikle de uğraşıyorum. Hem gitar hem bas gitar çalıyorum bir yandan. Bunun için de yazılımları öğrenmeyin, teknikleri öğrenmekle ne alakası var diyebilirsiniz. Şimdi şuradan gireceğim. Ben müzik tarafında çalışmalar yaparken armoni ya da teknikleri öğrenmeye çalışırken ilk başlarda yaptığım şeyler armoniye ya da tekniğe çok fazla önem vermemekti. İşte sevdiğim şarkıları çalmaya çalışıyordum. Ama iş yaratıcı bir şeyler ortaya çıkartmaya geldiğinde, kendi aklınızdakileri yaratmaya geldiğinde şurada takılmaya başlıyorsunuz. Tekniğiniz yetersizse, armonik bilginiz yetersizse sadece kafanızdaki melodiyi çalmanız mümkün olmuyor. Bunu belki kağıda dökebilirsiniz nota bilginiz varsa ya da farklı gitar tabları vardır. Gitar tabları üzerinde bunları kağıda dökebilirsiniz. Ama bunları kendiniz çalamazsınız. İşte bu noktada sadece bir şeyler üretmek değil, kafanızda bazı şeyleri yaratmak değil, işin teknik taraflarını da öğrenmeniz lazım. İşte gitarın klavyesine hakim olmak, işte parmak tekniklerini bilmek, sağ elinizi geliştirmek vesaire gibi. Konu dışında çok fazla detaya girmeyeceğim. Ama işin teknik tarafı, elinizdeki o ekipmanı en iyi şekilde kullanmak sizi aslında hem sahnede hem de kendi çalımlarınızla birkaç seviye ileri atlatıyor. Çok daha iyi yerlere getiriyor. İşte tasarımda da aynı şey söz konusu. Siz eğer benim işte favori programım aslında Photoshop diyebilirim. Çünkü az önce söylediğim gibi sabah bilgisayarın başına oturduğumda ilk açtığım programlardan biri, akşam eve giderken kapattığım son program muhtemelen.
Bütün gün karşımda açık çünkü onun üzerinde çok fazla çalışıyorum. İşte bu program hakkında ne kadar çok ben bilgi sahibiysem, ne kadar çok araca hakimsem, ne kadar çok bunları efektif bir şekilde kullanıyorsam yaptığım iş akışı gelişiyor. Sizin de tasarımcılar olarak kullandığınız programlar her neyse, bu eğer video işi yapıyorsanız Premiere olabilir, After Effects olabilir, DaVinci olabilir, Final Cut olabilir. Hiç fark etmez. Müzik işi uğraşıyorsanız Logic olabilir, Cubase olabilir. Yine birkaç hafta önce bahsetmiştim rakiplerinizden nasıl farklılaşabilirsiniz diye. Bu yazılımları öğrenme konusunda orada da değinmiştim. Çünkü herkes aynı araçlara sahiptir günün sonunda. Yani baktığınızda fotoğrafçıların kullandığı temel programlar vardır. Farklı alternatifleri de vardır. Hepsi benzer görevleri üstleniyordur. Benzer arayüzlere ve özelliklere sahiptir. İşte grafik tasarımda Illustrator vardır, Photoshop vardır ya da bunların muadilleri vardır. Video için işte az önce saydığım programlar vardır. Hepsinin amaçları belli. Ortaya işte bir ürün çıkartmak. Yani burada programdan bağımsız olarak hepsi bütün tasarımcılara aynı araçları sunar. Photoshop içerisindeki araçlar, standart gelen araçlar değişmez. İşte kalem aracı herkeste vardır. İşte Rectangular Tool herkeste vardır. Brush'lar herkeste vardır. Tabii ki siz gidip pluginleri satın alabilirsiniz, ekstra brush'ları satın alabilirsiniz. Bundan bahsetmiyorum. Temelde sizin elinize verilen standart araçların hepsi herkes için vardır. Ama burada nasıl farklılaşırsınız? İşte burası bu araçları nasıl kullandığınızla ilgili bir konu. Herkes brush'ı kullanıp çok basit bir resim yapabilir. Ama siz brush'ı maskeleme yapmak için de kullanabilirsiniz. Daha önce hiç maskeyle çalışmadıysanız brush'ın burada ne kadar çok işe yaradığını bilmiyor olabilirsiniz. İşte kalem aracını kullanıyorsunuzdur ama Photoshop'un birkaç yıl öncesinde gelen güncellemelerinde kavisli çizimler yapabildiğiniz kalem aracı da geldi. Belki bu sizin iş akışınızı çok daha kolaylaştıracak bir şeydi. Mesela benim için bu kavisli kalem aracı normal kalemden daha değerli. Çünkü yaptığım birçok işte çok daha hızlı bir şekilde çalışmamı sağladı. Diğer türlü tek tek benim çizmem gerekebiliyordu. Çok daha vakit alıyordu. İşte bu araçları ne kadar hakim olursanız, ne kadar bilirseniz ne işe yaradığını, iş akışınız bir o kadar hızlanmaya başlıyor. İşte teknolojiyi takip etmek de burada önemli. Çünkü bu programlar her yıl sürekli bir update alıyorlar, güncelleniyorlar, yeni özellikler geliyor. Hatırlayanlarınız vardır. Yıllar önce Photoshop'ta Content Aware Tool çıkmadan önce arka planları kesmek için kalemle uğraşırdınız. İşte birkaç yıl önce Content Aware Tool geldiğinde birkaç yere seçim yaparak arka planı seçebiliyorsunuz. Şu an Photoshop'ta bunu yapmak çok çok daha kolay. Yani zaman içerisinde bu süreçler değişti. Ama bu araçları kullanmayı bilmiyorsanız, biraz eskide kaldıysanız ya da nasıl yapıldığını bilmiyorsanız işte arka planı temizlemek için kalemle tek tek belki çiziyorsunuzdur. Belki çok ince detay çalışmanız gereken işler olabilir. O zaman yine kalemle seçmeniz gerekebiliyor.
Ama demek istediğim şey, işinizi kolaylaştıracak araçları bir şekilde öğrenmeniz lazım. Bunu da nasıl yaparsınız? Deneme, yanılma. Bol bol bunu yapmanız gerekiyor. Çünkü siz gündelik hayatınızda işlerinizi yaparken yeni şeyleri keşfetme olanağınız çok az. Çünkü zaten elinizdeki briefler bellidir. Bir markayla, bir müşteriyle çalışıyorsanız sizden istedikleri şeyler genellikle standarttır. Zaten birkaç ay sonra bu iş çok rutine binmeye başlar. Siz farklı tasarımlar yapıyor olsanız bile ulaşılacak hedef kitle aynıdır. Ürünler bellidir. Bu yüzden de kalıpların dışına çok çıkamazsınız. İşte bu noktada da deneme yanılma yapamıyorsunuz. Yazılımları nasıl daha iyi öğrenirsiniz? Boş vakitlerinizde bunlar üzerine denemeler yaparak. Video çalışıyorsanız daha önce hiç kullanmadığınız bir kurgu yöntemi deneyin. Önemli olan yeni araçlar, yeni özellikler, farklı şeyleri keşfetmek, programın özelliklerini keşfetmek hem sizin ufkunuzu genişletecektir, hem yaratıcılığınızı arttıracaktır, hem de daha önemlisi iş akışını hızlandırarak daha hızlı bir şekilde çalışmanızı sağlayacaktır. Bunun için neler yapabilirsiniz? Dediğim gibi bol bol deneme yanılma yapın. Boş vakitlerinizde kendinize ayırdığınız bir zamanda daha önce hiç kullanmadığınız bir araçla ya da daha önce kullanmadığınız bir teknikle bir çalışma yapmayı deneyin. Yani bırakın kötü olsun, amaç onu yayınlayıp bir şeyler sunmak değil. Amaç sizin yaratıcılığınızı geliştirecek araçları öğrenmek. Benim için bu süreç hep deneme yanılmayla gelişti. Tabii ki ara ara aklımdaki fikirleri uygulamak için araştırmalar da yaptım. İşte şöyle bir tasarım yapmak için nelere kullanmam gerekiyor gibi YouTube'da ya da başka platformlarda aramalar da yaptım. Ama bunları geliştirmek için, kendinize farklı bir stil kazandırmak için boş zamanlarınızda oturup çalışmanız gerekiyor arkadaşlar. Başka türlü olmuyor. Gökten bu bilgi bize yukarıdan gelmiyor ne yazık ki. Kullandığınız yazılımların bu araçlarında ustalaşmaya başladığınızda şunları göreceksiniz. Bir, az önce de bahsettiğim gibi iş akışınız çok hızlanacak. Benzer işleri çok daha kısa sürelerde ortaya çıkartmaya başlayacaksınız ve arta kalan vakitlerinizi farklı şekillerde değerlendirebileceksiniz. Burası tamamen opsiyonel, size bağlı. Çalışırsınız ya da yatarsınız, nasıl isterseniz. Ama iş akışınızı hızlandırmanız demek daha kısa süre içerisinde daha fazla iş yapabilmek demek. Eğer freelance çalışıyorsanız bunun avantajı çok fazla. Farklı yerlere de gidebilir konu. Bu yazılımların araçlarında ustalaşmaya başladığında şunu göreceksiniz. Öncelikle iş akışınız inanılmaz hızlanacak. Çok daha kısa sürede aynı işleri yapabildiğinizi göreceksiniz. Bazı çalışmalar üzerinde bir saatinizi, 2 saatinizi harcarken size kolaylık sağlayacak araçlar ya da daha önce keşfetmediğiniz yöntemleri keşfetmek bu iş akışınızda sizi belki yarım saate, belki 10 dakikaya indirecek. Özellikle işte Content Aware Tool'da bahsettiğim gibi arka planların kesimi gibi araçlar eskiden kalemle böyle tek tek uğraştığın şeyleri artık çok daha basit yaptırıyor. Sadece Photoshop'ta yok, internette bile arka planı temizleyecek 20 tane web sitesi bulursunuz eminim.
Velhasıl bunun haricinde yine önceki videoya atıfta bulunacağım. Rakiplerinizden farklılaşacaksınızdır. Rakiplerinizin önüne geçeceksinizdir. Dediğim gibi bu araçlar herkeste var. Ama bu araçları yaratıcı ve efektif şekilde kullananlar işte fark koyan insanlar oluyor. Yaptıkları işler daha farklılaşıyor. Yine bu araçlarda ustalaştığınızda kafanıza gelen bir fikri onu bir dijital ortamda bir çizime ya da bilgisayar ekranına dökmenizi kolaylaştıracak. Çünkü belki sadece kalem aracıyla yapabileceğiniz bir şeyi işte brush'la yapmaya çalışıyorsunuzdur, rectangle tool'la yapmaya çalışıyorsunuzdur. Ya da atıyorum işte kavisli bir şeyler çizmek için normal kalem aracını kullanmak yerine kavisli kalem aracını kullanmak aradaki süreyi çok ciddi kısaltacaktır. İşte bunun gibi küçük noktalar günün sonunda size hem deneyim kazandıracak hem yaratıcılığınızı geliştirecek ve benim için en önemli şey zamandan kazandıracaktır. Bu bölümü burada tamamlamak istiyorum. Eğer sormak istedikleriniz varsa yine dediğim gibi daha önceki bölümlerde de yorumlarda konuşuruz. Bana özelden de sorabilirsiniz. Benim bu bölümde anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.